Merhaba, bugün size 2 dakikada varant piyasalarındaki gelişmelerden bahsedeceğim. Kasım vadeli pay varantlarımızın vadelerinin dolmasına yalnızca 12 gün kaldı. Pamuk varantlarımız yarın itfa olurken Brent varantlarımızın ise son 7 günü. Bu nedenle Kasım vadeli varantlarımızın tümü kırmızı risk grubunda yer almakta. Vadesine 15 günden az kalmış varantlarımızın günlük zaman değer kayıpları çok yüksek olabilir. Bu nedenle bu varantlarda işlem yapmadan önce dikkat etmenizi öneririz. Ayrıca sitemizde yer alan duyurular sayfasından ya da Twitter adresimizden de takip edebileceğiniz üzere IZI-UH ve ASI-IH varantlarında SPK izinli ihraç tavanına ulaşmış bulunuyoruz. Bu nedenle bu varantlarda satış kotasyonu gösteremiyoruz. İşlem yapmadan önce piyasa yapıcı kotasyonlarını varant izleme ekranından takip etmeyi unutmayın. Piyasa tarafında ise gözler yarın gerçekleşecek Merkez Bankası toplantısına çevrilmiş durumda. Piyasa beklentisi geniş bir aralığa yayılmış olsa da ekonomistlerin Kasım ayına ilişkin beklentilerinin medyanı 475 baz puan oldu. Kurumumuzun beklentisi ise 400 baz puan faiz artışı olarak yer alıyor. Merkez Bankası kararı kur fiyatlamaları üzerinde belirleyici olacaktır. Kurda karışık seyir devam ederken Merkez Bankası toplantısından piyasa beklentisine paralel sonuçlar çıkması halinde kurda aşağı yönlü hareketin devam etmesini bekleyebiliriz. PPK sonrasında piyasada oynaklığın devam ettiğini görebiliriz. Yüksek oynaklık nedeniyle varant makaslarının normale göre daha açık olabileceğini hatırlatır. Yatırımcılarımıza işlem yapmadan önce bu konuya dikkat etmelerini öneririz. Oynaklık seviyelerinde artış bekleyen yatırımcılarımız içinse alım ve satım varantlarını aynı anda işlem yapmak sık tercih edilen bir varant stratejisidir. Koronavirüs vakalarının tekrardan artmaya başlaması üzerine dün Cumhurbaşkanı Erdoğan virüsle mücadele kapsamında bir dizi önlem açıkladı. Salgınla mücadele önlemlerinde ekonominin açık tutulduğu görüldü. Diğer yandan aşı ile ilgili haberler gelmeye devam ediyor. Pfizer ve BioNTech işbirliğiyle üretilen %90 etkili aşı haberinden sonra ABD'li ilaç şirketi Moderna da %94,5 etkili aşı geliştirdiğini duyurdu. En çok işlem gören varantlar listemizde ise bu hafta Brent ve banka varantlarının yatırımcılarımız tarafından tercih edildiğini görüyoruz. Varant piyasasına ilişkin aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.